İnşallahurrahman pazar günü muhabbetimiz var konferans üzerinde. İnşallah bütün Müslüman kardeşlerimiz davetlidir. Biz bütün Müslümanlarla kardeşiz ve bütün Müslümanlara muhabbet, sohbet edip ve bütün Müslümanları davet ediyoruz ve bütün Müslümanlar bizim kardeşimizdir. Onun için inşallah pazar günü Allah nasip ederse İzmit'te bir konferansımız var. Gelmek isteyen bütün Müslüman kardeşlerimiz gel, gelebilir, katılabilir. Yeri geldiği zaman sorusu da varsa sorabilir. Bildiğimizi biliyoruz deriz, bilmediğimizi de bilmiyoruz deriz. Bilen bir kardeşimiz varsa bizim bilmediğimizi de o bize anlatır. İnşallah artık bundan sonra temenni ediyoruz. Allah nasip ederse en kısa zamanda çok vakit geçmeden İslam Birliği Derneği'ni, vakfını da kuracağız ve bu meseleye inşallah Müslümanlar olarak bütün Müslüman kardeşlerim bu vakıfa, bu derneğe üye olabilir. Burada herkes kapasitesine ve konumuna göre mücadele ve muhabbet edebilir. Bizim amacımız Allah da biliyor, bizim ettiğimiz muhabbeti biz de biliyoruz. Bizim amacımız dini İslam'a faydalı olmak, kendi üzerimize düşen görevimizi yapmak ve Müslümanların bu sıkıntıdan kurtarması için mücadele ve muhabbet etmektir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'a her halükarda dua edeceğiz. Cenab-ı Hak bizim başımıza baş olacak o şahsiyeti en kısa zamanda gönderecek ve başımıza yerleştirecek. Onun, onun muhabbeti, onun tasarrufu altında inşallah bu ümmeti Muhammed'in derlenip toparlanması için herkes sayı gayret ile çalışıp bunu en kısa zamanda derleyip toparlayacağız. Ve bunu inşallah bu pazar günkü konferansımızdan sonra yapacağımız inşallah muhabbetlerde, konferanslarda vasıflı ilim, alim, cemaat önünde olan kardeşlerimizi de çağıracağız. Hep beraber muhabbeti, mücadeleyi yürütmek için çalışacağız. Cenab-ı Hak hepimizin gönlündeki muhabbetini ziyadeleştirsin, imanımızı artırsın ve bize sekinet indirip cesaretimizi çoğaltsın ve dini İslam için aktif bir hale getirsin ve bütün insanlığı huzura, Müslümanı da inşallah ebedi kurtuluşa kavuştursun. Allah evvelimizi, ahirimizi hayır eylesin. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak bizi bir an, daha kısa bir zaman nefsimizin, şeytanın eline bırakmasın. Biz Allah'a iman ettik. Bizim imanımıza, inancımıza göre değerli kardeşlerim bunu biz söylüyoruz. Biz bunu söylüyoruz. Kesinlikle benim inandığım Allah beni elbette ki şeytanın, şeytanlaşmış varlıkların, insanların eline bırakmaz. Benim inancıma bu uymaz ve bu inanç da doğru bir inanç olmadığını açık ve net söylüyorum. Allah'a öyle iman edeceksin, öyle inanacaksın ki ama Allah'tan başka bir gücü kabul etmeyeceksin. Ceza da verse o güçten başkasını kabul etmeyeceksin. Mükafat da verse o güçten başkasını kabul etmeyeceksin. Dediğimiz gibi. Ama hem Allah'a itaat ettiğini söyleyip hem de şeytan aldı, şeytan getirdi, şeytan götürdü inancını geliştirirsen bilemiyorum değerli kardeşlerim. Böyle bir inanç benim imanıma, inancıma, muhabbetime, samimiyetime ters düşüyor. Elhamdülillah biz Allah'a iman ettik. Allah'ın bizim üzerimizdeki muradı neyse o tecelli edecek. Allah dilerse bizi mükafatlandırır, dilerse cezalandırır ama bunun yanında hiçbir gücü, hiçbir kuvveti, hiçbir varlığı kesinlikle kesinlikle kabul etmeyiz, edemeyiz ve etmiyoruz. Cenab-ı Hak anlamamızı nasip eylesin. Allah en kısa zamanda derlenip toparlanmamızı ve bir beraber olmamızı nasip eylesin. İşte geçen günü Abdülkadir Ceylani Anma tören sohbeti vardı, töreni vardı. Bizi de çağırdılar. Gittik. Oradaki kardeşlerimize de bu mesele üzerinde özet kısa birkaç kelime söyledik. Ama inşallah bundan sonra bu meseleleri geliştireceğiz. O kardeşlerimizi de çağıracağız. Bu mesele üzerinde mücadelemizi yoğunlaştıracağız. Ümit ediyoruz ki Allah bize yardım edecek ve bizi bu gırdaptan, bu sıkıntıdan kurtaracak. Evet değerli kardeşlerim, muhabbetimizi burada noktalarken hepinizi birliğe, beraberliğe, sevgiye, muhabbete ve ümmeti Muhammed'e davet ediyorum. Bütün inananları ayrılıktan, fitnelikten ve gruplaşmadan Allah'ın muhafaza etmesini temenni ediyor. Hepinize, hepinize hayırlı geceler deyip gönlünüz hoş, muhabbetiniz bol, yolunuz açık olsun. Cenab-ı Hak dünyada Müslümanın şerefini artırsın, ahirette de ebediyen Rabbisine kavuşan kullara dahil eylesin. El Fatiha, semaat, selavat.